İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinde Kiptaş Hacı Bektaş Mihmandar Projesi'nin teslim törenine katıldı. Sabah saatlerinde kente gelen İmamoğlu ilk olarak Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı'yı makamında ziyaret etti. Buradan Hacı Bektaş ilçesine geçen İmamoğlu, Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinde temeli 2022 yılında atılan Kiptaş Hacı Bektaş Mihmandar Projesi'nin teslim törenine katıldı.
Önce bir koridorumuz var. 3 tane de sınıfımız. Daha sonrasında mutfak.
Yani biz buradan var.
Burada
Burada şey gelsin. Yani kreş işletmesi nasıl olacak? Hem bunu bir konuşalım. Yani bunu önemli olan kazanın müşterek kaynatılması meselesi. Üçüncü tarafı da önemli. Sosyal tesis dediğimiz yer içeri mi bakıyor o? Yoksa o da mı dışarı? Sosyal tesis dediğimiz bir iç avluya. Bence buranın çok saygın sivil toplum.
Elini imiş kişiler. Hemen arkanızda.
Bir müzeye ihtiyacımız var. Müzenin yeri de Kayseri yolu üzerinde.
Girişte de abimiz kitabeyle uyarı yaptı.
Kitabe.
Oraya uydurma bir tabela koydular bir esas.
Adını saklı olarak daha öncesi de ziyaretlerimizde sizlere ifade ettim.
Kadraja giriyor objektifin.
Bizim bildiğimiz bu şekilde Sayın Başkan ama diğer.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Elbette çok heyecanlıyım. Beni bu topraklar çok heyecanlandırıyor. Hacı Bektaş Veli'nin ruhu beni çok heyecanlandırıyor. Felsefesi, hayata bakışı, insana bakışı beni çok heyecanlandırıyor.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Elbette çok heyecanlıyım. Beni bu topraklar çok heyecanlandırıyor. Hacı Bektaş Veli'nin ruhu beni çok heyecanlandırıyor. Felsefesi, hayata bakışı, insana bakışı beni çok heyecanlandırıyor. Bu toprakların erenleri, bu toprakların alimleri, iyi hizmet etmiş insanları beni hizmet ederken nasıl daha çok başarılı olabilirim heyecanını ve ruhunu, sorumluluğunu bana yüklüyor. Hacı Bektaş Veli o sorumluluğu yükleyen, bizi bu topraklara bağlayan, insanları birbirine bağlayan olağanüstü bir değerimiz. Dolayısıyla Hacı Bektaş'a bir hizmeti daha kazandırmanın gururuyla buradayım. Hepinizle bir arada olmaktan, birlikte olmaktan çok mutluyum. Müsaade ederseniz bugün ben size mihmandarlık etmeye geldim. Tabii bu topraklarda Hazreti Mevlana, Hacı Bektaş Veli gibi isimlerin olduğu yere hizmet etmek, insanlığa hizmet etmektir. Çünkü onların felsefesi, Sayın Adnan Polat az önce ifade etti, sadece bu topraklara değil, bütün dünyaya yayılmış, kabul görmüş evrensel isimler, evrensel düşünürlerdir. O bakımdan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan hemen sonra dedim ki bizim bu ilçeye hizmet etmemiz, İstanbul halkı adına buraya katkı sunmamız bizim insanlığa borcumuzdur dedim. Ve arkadaşlarımla hemen bu konuda bir işbirliği yaparak burada çok değerli hizmetleri Hacı Bektaş ilçesiyle buluşturduk. Ama manevi alanların düzenlenmesi, ama yolu kaldırımı, meydanların yapılması veya birçok konu. Sorumluluğumuz bitti mi? Bitmedi. Devam ediyor. Katkı sunmaya da devam edeceğiz. Şimdi Nevşehir'deyiz. Hacı Bektaş'tayız. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı görevini teslim aldık. Bu görevi teslim aldığımız andan itibaren de Türkiye'de yerel demokrasinin hakkını, hukukunu korumak, vatandaşlarımızın yereldeki hakkını, hukukunu koruma konusunda da çok özenli davranmaya devam edeceğimizi ve hizmetlerimizi bu yönüyle bütün Türkiye'ye sunmaya devam edeceğimizi de belirtmek isterim.
Ve inşallah bu projemizin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sevgili eşimle birlikte burada beraberiz. Onunla birlikte hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Hepinizi kucaklıyoruz. Hacı Bektaş'a da hizmetlerimizin devamını diliyoruz. Sağ olun, var olun.